Suriye Halk Meclisi Hatay'ın Türkiye'ye katılmasının seksen ikinci yılında bir bildiri yayımladı. Skandal açıklamaların yer aldığı bildiride Hatay'ın Türkiye'nin eline kalmaması ve geri alınması için mümkün olan her şeyin yapılacağı ifadelerine yer verildi. Hulusi Akar ise Suriye'nin bu çıkışına sert bir yanıt verdi.
Arkadaşlarım, bu diğer taraftan da içinde bulunduğumuz bu Hatay ilimizle alakalı böyle pervasız, anlamsız bir takım açıklamalar işittik, duyuyoruz. Böyle kendini bilmezlerin yaptığı açıklamalar var. Bir sarhoş narası gibi arkadaşlarım. Ya da koma haline birinin sayıklaması gibi. Bunların hiçbirinin hiçbir kıymet harbiyesi yok. Bunu bilelim arkadaşlar. Ancak diğer taraftan bizim toprağımızda gözü olanların da gözlerinin ne hale geldiğini tarihi bilenler, tarihi okuyanlar görür.
Hatay'ın Türkiye'ye katılmasının seksen ikinci yılı nedeniyle resmi kanallardan yazılı bir açıklama yapan Suriye Halk Meclisi, Hatay'ın Suriye toprağı olduğunu öne sürerek Türkiye'yi tehdit etti. Açıklamada Hatay'ın Türkiye'nin eline kalmaması ve geri alınması için mümkün olan her şeyin yapılacağı belirtilirken, dönemin Fransız mandasının İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye ile müttefiklik kurmak için Hatay'ı rüşvet olarak verdiğini öne sürdü. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Ankara Antlaşması'nda Türkiye sınırları dışında kalan Hatay, yani İskenderun Sancağı, Suriye ile birlikte özerk bir yönetim olarak Fransız mandası altına girmişti. bin dokuz yüz otuz beş yılında Suriye ve Lübnan üstündeki mandasını kaldıran Fransa, dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz altıda Suriye ile yaptığı anlaşma neticesinde Hatay'daki tüm haklarını Suriye'ye devretti. Ancak Türkiye bunun Ankara Antlaşması'nın ihlali olduğunu bildirerek karara karşı çıktı. Atatürk'ün de önemli üstünde durduğu Hatay konusunda Türkiye'nin baskılarını artırması sonucu yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz yedi'de Milletler Cemiyeti tarafından Hatay'ın bağımsızlığı kabul edildi. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz'da ise kırk üyeli Hatay Devlet Millet Meclisi Türkiye'ye katılma kararı aldı. yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Hatay il statüsünü kazanırken, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Fransız askerlerinin de bölgeyi tamamen terk etmesiyle Misak-ı Milli sınırlarında bulunan Hatay, Türkiye topraklarına katıldı. Suriye'yi kırk yıldan beridir demir yumrukla yöneten Esed ailesi iktidarı kaybetmemek için ülkedeki her şeyi kontrol altında tutuyor. Esed ailesinde herkesin bir görevi var. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed, bin dokuz yüz altmış beş doğumlu. Başkent Şam'da Fransız Arap Okulu'nda eğitim alan Beşar Esed, daha sonra tıp eğitimi aldı. bin dokuz yüz doksan bir yılında göz doktoru olmak için İngiltere'nin başkenti Londra'ya gitti.
Siyasete hep uzak duran Beşar Esed'in talihi bin dokuz yüz doksan dört yılında kardeşi Basil Esed'in trafik kazasında hayatını kaybetmesi sonucu tamamen değişti. Kardeşinin ölümünün ardından Suriye'ye geri çağrılan Beşar Esed, babası Hafız Esed'in halefi olarak yetiştirilmeye başlandı. Hafız Esed iki bin yılında hayatını kaybedince Beşar Esed devlet başkanı oldu. Beşar Esed'in reformlar yaparak ülkesini değiştireceği beklentisi vardı. Esed, ekonominin liberalleşmesi için önemli adımlar attı. Ancak siyasi alanda reform yapmadı ya da yapamadı. Suriye'deki mevcut elit, siyasal reformlar aracılığıyla iktidarı kaybetmekten korkuyordu. Esed, iki bin beş yılında Şam Baharı'nı bitirerek muhaliflere baskıyı artırdı. Arap Baharı'nın başlamasıyla birlikte iktidarı kaybedeceği korkusuna kapılan Beşar Esed, gösterileri şiddetle bastırmaya çalıştı. Son on bir yılda sekiz binden fazla kişi hayatını kaybetti. Esed'in tahtı bugün her zamankinden daha fazla sarsılıyor. Beşar Esed rejimiyle ilişkileri normalleştirmek isteyen ülkeler, bunun İran'ın Suriye'deki etkisinin kısmen azaltılmasına katkı sağlamasını ve Arap varlığının genişletilerek bölgesel ve uluslararası müdahaledeki artışı engellemeyi umuyor. Arap Birliği'nin on iki Ekim iki bin on birde Suriye'nin üyeliğini askıya alması ve Arap büyükelçilerinin Esed rejimi sivillere tam koruma taahhüdünü kesin olarak yerine getirene kadar Şam'dan çekilmesi çağrısında bulunmasının ardından Esed rejimiyle Arap ülkeleri arasındaki ilişkilerde siyasi yabancılaşma söz konusuydu. Ancak son yıllarda Esed rejimiyle bazı Arap ülkeleri arasındaki ilişkilerde iyileşme adımları atılmaya başlandı. Esed rejimiyle normalleşme sürecine giren Arap ülkeleri yasal kısıtlamalara bağlı kalmadan Suriye'nin yeniden imarında söz sahibi olmak ve kendilerine kazanımlar sağlayacak ekonomik ilişkiler kurmak istiyor. Özellikle zengin Körfez ülkelerinin yanında Ürdün, Irak ve Lübnan, Suriye ile karşılıklı ticareti yeniden canlandırmayı hedefliyor. Şam'la Arap ülkeleri arasındaki ilişkinin normalleşmesini destekleyenler, aralarında İran'ın da yer aldığı bazı ülkelerin bu normalleşmeyi engellemeye çalıştığını düşünüyor. Böyle bir tabloda İran, Suriye hükümetinin politikalarında yaşanan ani değişimleri kabul etmek durumunda kalırken, Suriye hükümet politikalarının da Arap ülkelerinin tutumlarıyla daha fazla uyum içinde ve İran'ın tutumuna da uzak olması gerekiyor. Bununla birlikte İran'ın Suriye'de sağlam şekilde ekonomik, askeri ve sosyal nüfuzun temellerini inşa etmedeki başarısına dikkat çeken gözlemciler, Suriye'nin Arap coğrafyasına yönelik İran'dan uzaklaşma ihtimalinin pek gerçekçi olmadığını öngörüyor. Suriye'nin başkent Şam ve çevresindeki coğrafyadan Lübnan sınırına, güneyde Ürdün'le doğuda Irak sınırına kadar İran'la müttefik sosyal tabakalar lehine demografik yapıyı değiştirme kampanyalarının da bu nüfuzu güçlendirdiğini ifade ediyor.
Esed rejimiyle Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ekonomik ilişkilerin Birleşik Arap Emirlikleri Suriye İş Adamları Konseyi'nin oluşturulduğu yirmi Ekim iki bin yirmi bir'den bu yana büyük ilerleme kaydettiği görülüyor. Birleşik Arap Emirlikleri Suriye İş Adamları Konseyi ticari ilişkileri canlandırmanın yanı sıra birçok alanda ekonomik işbirliğini geliştirmek üzere özel sektörün rolünü aktif hale getirmeyi ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Şam'da üç yüz megawatt kapasiteli elektrik santrali kurmayı hedefliyor. Esed rejiminin Su Kaynakları Bakanı Temam Rad, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'ye Eylül ayında yaptığı ziyarette Enerji ve Altyapı Bakanı Süheyl El-Mezrui ile bir araya geldi. Görüşmede enerji başta olmak üzere iki ülke arasındaki işbirliği konuları ele alındı. Suriye'de on yıldır süren iç savaşta Esed rejiminin ihlallerini, yüz binlerce sivilin öldürülmesini ve milyonlarca insanın yerinden edilmesini kabul etmeyen Arap tutumunun ardından ilk kez üst düzey bir Birleşik Arap Emirlikleri yetkilisi Suriye'yi ziyaret etti. Birleşik Arap Emirlikleri Bakanı Abdullah bin Zayed El Nahyan, dokuz Kasım'da Suriye başkenti Şam'a ulaştı ve Beşar Esed'le görüştü. Birleşik Arap Emirlikleri resmi ajansı V A M'ın haberine göre Bin Zayed, Abu Dhabi'nin Suriye'nin güvenliğini, istikrarını ve birliğini sağlama konusundaki kararlılığını ve Suriye krizini sona erdirmek için gösterilen tüm çabaları desteklediğini ifade etti. Suriye rejimi haber ajansı ise Esed'in ofisine dayandırdığı haberinde iki tarafın işbirliği ve yatırım fırsatlarını geliştirmenin yollarını görüştüğünü aktardı. Esed, Suriye halkının her zaman yanında olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin aldığı akıllıca tutumdan övgüyle söz etti. Washington yönetimi ise Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Bin Zayed'in Şam ziyaretini eleştirdi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, gazetecilere yaptığı açıklamada acımasız diktatör olarak nitelendirdiği Esed rejimiyle ilişkilerin normalleştirilmesi çabalarının Amerika tarafından desteklenmediğini belirtti. Mısır ve diğer bazı Arap ülkeleri ise Kasım iki bin on bir'de askıya alınan Suriye'nin Arap Birliği üyeliğinin iadesi için birkaç yıldır birliğin koridorlarında ciddi mesai harcıyor. Nitekim Arap Birliği'nin iki bin on birdeki kararı Suriye'de şiddeti durdurma ve sivillere koruma sağlanıncaya kadar Esed rejimine karşı heyetlerin birliğin toplantılarına katılmasını askıya almanın yanı sıra bir dizi siyasi ve ekonomik yaptırımlar içeriyor. Esed rejimi de Rusya ve İran'a güvenmekle askeri alandan ekonomik alana geçme imkanı bulamayacağını, savaş sonrası dönemde de büyük ekonomik zorluklarla karşı karşıya kalacağını biliyor. Rejim savaş sonrası döneme geçiş ve savaşın bıraktığı yıkımın yeniden imarı için bazı adımların atılmasının kaçınılmazlığının farkında. Bu nedenle Esed rejimi Arap ülkeleri ve özellikle zengin Körfez ülkeleriyle ilişkileri yeniden normalleştirme konusunda istekli. Birleşmiş Milletler raporları Suriye'deki yeniden imar maliyetlerinin üç yüz seksen sekiz milyar doları bulacağına işaret ederken, Esed rejimi ise ülkedeki yıkımı kaldıracak ve milyonlarca mülteciyle göçmenin evlerine dönmesini sağlayacak imar için iki yüz elli ila dört yüz milyar dolara ihtiyaç olduğunu belirtiyor.
Hali hazırda Irak, Lübnan ve Cezayir'in yanı sıra Mısır, Ürdün ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin yoğun çabalarıyla Esed rejimi ve Arap ülkeleri arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesine hız verilmiş durumda. Dolayısıyla Esed rejiminin Mart iki bin yirmi ikide düzenlenecek Arap Birliği dönem toplantısına çağrılması bekleniyor. Esed rejimiyle normalleşme süreci Arap ve uluslararası güçlerin Şam yönetiminin düşmeyeceğinin yanı sıra askeri çözüme bağlı kalmanın saçma olduğu yönünde sergilediği tutum gölgesinde ilerliyor. Şam'daki Esed yönetimi bu süreçte gücünü yeniden toplama ve Suriye topraklarının tümünü ele geçirerek iki bin on bir devrimi öncesi konumu yakalama yönünde büyük adımlar atmaya çalışıyor. Nitekim iki bin on birde başlayan devrimden sonra silahlanan muhalif gruplar iki bin on üç yılına gelindiğinde Esed rejimine ülke topraklarının üçte ikisinden fazlasını kaybettirmişti. Şu anda ise Esed rejimi Suriye topraklarının yüzde yetmişinden azını kontrol ederken muhalif gruplar yüzde dokuzunu elinde tutuyor. Terör örgütü P K K Y P G ise Suriye'nin yüzde yirmi yedisini işgal etmeye devam ediyor.